Taklit ve tağşiş ürünler giderek artıyor.
İleri derecede laboratuvar teknikleriyle anlaşılabilen bir şeydir balda sahtecilik. Dolayısıyla her sahteciliği işte kokladım, tattım, görüntüsüne baktım, yukarıdan akıttım, ateşle yaktım, bunlarla çözmeniz mümkün değil.
Öyle bir şey yok yani.
Öyle bir şey yok. Şimdi balda sahteciliği bu işin 50 yıldır imalatını, üretimini yapan birebir arıcılar bile anlayamıyorlar. Yani bu hakikaten zor bir iş. Eğer bu kadar kolay olsaydı hiçbir laboratuvara gerek kalmaz yani. Çünkü bal aroması denilen bir şey var. İşte renk ayarlanabiliyor veya içerisine gerçek balın içerisine glikoz şurubu dedikleri nişasta bazlı şeker ilavesi olabiliyor. Dolayısıyla her sahteci yok. Sonuçta burada vatandaşı yapması gereken güvenilir noktalardan ürün alması, özellikle Tarım ve Orman Bakanlığı'nın denetim sistemine tabi olan yerlerden ürün almaya özen göstersinler. Bir ürün aldığınız üzerinde takip edilebilir bir seri numarası vardı. TR nokta nokta sayılı izniyle üretilmiştir. Oradaki nokta nokta eğer risk grubu yüksek bir ürünse onaylı işletmedir. Daha düşük risk grupta bir ürünse kayıtlı işletmedir. Ama şunu görsünler. Bu firma Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından denetleniyor. Türk Gıda Kodeksi'ne uygun bir tesiste üretiliyor. Riski minimize indir. Onunla da kısıtlı kalmasınlar. Neticede her yere yetişmek de mümkün değil. Türkiye'de 800 bine yakın gıda işletmesi var. Dolayısıyla vatandaş üstüne düşen sorumluluğu yerine getirsin. Ne yapsın mesela? Burada eğer etiketinde oynama yapılan bir ürün görüyorsa, mesela etiketi silinmiş, yarısı okunmuyor, belli ki bir müdahale var. Bunu mutlaka Alo 174 gıda ihbar hattına bildirsinler. Desinler ki bu ürünlerde etiketinde bir sıkıntı var, tadında bir sıkıntı var.
Peki, çok teşekkürler efendim verdiğiniz bilgiler için.